Evet, benim anacığım eve çıktım. Anneciğim de oturuyor. Kahvaltısını yapmış. Nasılsın bugün? Bugün nasılsın anne?
İyiyim aslında.
Ay, çok geçmiş olsun yavrum. Saçına senin kına da yakılacak bu hafta inşallah.
Evet. İnşallah.
Kınasını yakacağım anacığımın saçlarına. Çabuk uzuyor saçlarımız, şükürler olsun. Genç kız gibi kadın. <laughs> Nazar değmesin anacığıma. Anlat bakalım. Ne yaptın, ne ettin?
Ne yapayım?
Ya
Yemeğe kalktım işte.
yemeğini yedin.
Yemeğimi yedim işte. Şimdi kaplarımı içeceğim.
Oy yerim ben seni. Öyle ben dedim gelmişken acık da seni alayım da.
Nasıl? Onlar nasıl?
Onlar iyiler, şükürler olsun. Onlar da yazıyorlar hep bana.
İyi.
Destek olmaya çalışıyorlar şimdi. İstiyorlar ki biraz daha yükseleyim. Allah razı olsun, biraz daha yükseleyim diye çabalıyorlar.
Değil mi? Allah razı olsun. Allah çoluğuna çocuğuna başlasınlar.
Amin. Dur. Evet, anacığımla beraber. Ay ben bu arada bugün saçlarımı arkadaşıma iki yandan ördürttürdüm. Diyordunuz ya hep bana iki yandan da ördüttür göreyim diye diyen vardı.
Evet.
Bugün de arkadaşım sağ olsun geldi. Saçlarımı bir güzel ördü. Ben örebiliyorum da şöyle ikili denemedim.
Allah razı olsun.
İkili yapmadım da hep tekli ördüm yani. Kendi kendime örüyorum saçları. <laughs> Ama nedense bir başkasına uygulayamıyorum bu örükleri. <laughs> Zor yapıyorum. Kızımın saçını da yapıyorum yine. Onun da saçları çok narin. Minnoşumun. Hemen başı acıyor. Ne yapalım?
Hiç.
Onları annem parasını vermiş torununa. Bakkala göndermiş. Ben de veriyorum ayrı. <laughs> Anneannesinden alıyor ayrı. Anneannesi çok seviyor torununu canım. Anne konuşabilirsin bebişim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Oldu yavrum, seni çok yormayayım.
Çocuğumu, çocuklarınızı Allah size bağışlasın. Allah ömrünüzü versin.
Amin, amin.
Allah'ım bugünleri aratmasın size. Hiçbirimize, cemi cümlemize de.
Amin yavrum, cümlemizi aratmasın ya Rabbim. Bugünlerimizi hiç kimseye aratmasın.
Haydi işiniz rast gelsin, işiniz rast gelsin. Allah ömrünüzü uzun etsin. Çoluğunuzu çocuğunuzu Allah size bağışlasın. Güle güle, güle güle.
Hep neyi merak ediyorlar? Babamla nasıl bir sevgi yaşadınız? Bunu sordular bana.
He?
Yani dediler ki nasıl bir severek hani kaçarken nasıl?
Kaçmam mı? <laughs>
<laughs> Annem kaçarak evlenmiş bu arada.
Şimdi benim beyim evin kapısına geldi. Ben ta kızım evde. Öte gidiyor, beri gidiyor, öte gidiyor, beri gidiyor. Ondan sonra dedi ki ben azıcık bir yerde işim var, oraya gideyim diye. Ondan sonra geliyor kapıya, ben seni kaçıracaktım da sen diye dışarı çıkmadın diye.
Öyle yine işte beni de onlar kaçırdılar onların şeyleri.
Bakışarak aşık olmuşlar bunlar. Bağ bahçelerde.
He, çok he,
Kaç yaşında evlendin anne sen? Kaç yaşında kaçtın?
16.
16 mıydın?
Yok 15.
14 diyordun. 15 mi?
He, he.
Annem 15 yaşında. Annesi de dermiş ki köylerde işte daha peştemalını bağlamayan kız.
Annem der mi kardeşim Mustafa dayı rahmetli o diyordu.
O da mı diyordu? <laughs> Allah rahmet eylesin.
Askerden ağrı. Nasıl ta diyordu peştemalını bağlayıp da giden bir yere dedi. Nasıl kaçtı diyordu. Ya.
Kız görüyor musun?
Oradan sonra o doktor kardeşim de geldi kapıya annemine.
Bacısına acımıştır.
İlla biz alacak. Alacak adamlar dedi ki biz dedi gelen kızı dedi kimseye vermedik daha dedi. Anneciğim ağlaya yine eve gitti.
Ay.
Muzaffer de dedi ki doktor kardeşim bana der mi anneme dedi. Kaçan kız alınmaz dedi. Ta dedi kaçan kızı neyini alıyorsun dedi.
Doğru.
Her gene işte birbirimize yandık. Zaten de arada adamlar vardı kaçırmak için.
Evet.
Kaçtım işte.
Eski aşklar. Yine de eski aşklar güzel.
Çok şükür.
Ben bunu çok seviyorum. Çünkü seven sevdiğini hiç unutmuyor. Ama şimdiki aşklarda öyle bir şey yok.
He.
Sevdiğin ne sevdikleri belli ne sevmedikleri belli. Böyle gidiyor yani. Ama eskiler çok farklı.
Ama
Kararlı ve almaya da kararlı oluyorlar anında.
rahmetli annem derdi ki sakın çiftliğe inme derdi. Mehmet'e bakacağım diye derdi. Sakın her gittik şey etmesin derdi. Çığınıma sakın dedi. Ben hiç hiç kaynayamadım. Karşı karşıya o da bana şey dedi.
Aşk işte gidip illa bakarmış oradan ara göreceğim diye.
He. Sonra oradan ara eve gidiyordu. Ben de hemen bir çiftliğimiz vardı karşısında. Bahçemiz. Gittik oraya. Ben gittim oraya pırasa alayım dedim. O haydi gidelim dedi. Hayır gidemem dedi. Nasıl gideceğim dedim. Yok dedim, annem yok evde dedi. Ha öyle yine işte birbirimize yandık. Aldık birbirimizi.
İyi, Allah yine de güzel bir yuva nasip etmiş.
Ha, Allah sekiz cennet mekanını etsin.
Mekanını nasip etsin.
Hepsinin, babamın, cemi cümlemde, kocamın da hepsinin.
Allah nur içinde yatırsın hepsini.
Hepsini.
Anacığımın aşkı güzel geçmiş. İnşallah Allah bize de onun gibi bir aşk nasip eder diyor.
Çok güzel.
<laughs> Nasip kısmet hepsi yani de. Ama gerçekten sevmek çok farklı bir şey.
Hiçbir şey almadım evden. Bir şey aldım, kravat aldım götürdüm.
Babama bir kravatla gitmiş.
<laughs>
<laughs> Babam o zamanlar kravat falan taktığı için <laughs> eskilerden çalışıyormuş.
Kızım diye sen diye bir kravatla mı geldin diye. Ben zorla çıktım evden dedim kardeşim. Kardeşim var dedim evde dedim.
Gizli kaçmış, ne yapsın? Yoksa olmayacakmış yani bu iş, oraya ulaşamayacak.
<laughs>
<laughs> İyi işte.
Yengem filan hepsi şey oldu.
Allah rahmet eylesin. Hepsi güzel.
Allah rahmet etsin.
Hepsi seni birleştirmiş.
Ben şimdi bunlara gittik yengemle. O diyor ki baban fontulumu dik diye anasına. Ben diyor koksan sen diksene diye. Delirdi mi sen de ben de. Ben niye dikeyim dedim.
Elin pantolonu ben.
Elin pontulunu dedim. Sonra gidiyorduk evden çıktık gidiyorduk onların yanından.
Dedi, ha size bir kız getirdim, almadı dedi. Benim Şükrü abim vardı kaynım. O da dedi ki bırak Allah'ını seversen dedi. Bırak biz alacak dedi. <laughs> Danar işte.
Öyle yine iş almış.
Bir hafta sonra geldik gittik. <laughs>
<laughs> Oy, oy kuzuya kuzuya benim adam kuzuya kuzuya. Allah'ım uzun ömürler versin.
Amin.
Sağlıklı uzun ömürler versin. Yavrum seni başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin, amin.
Hadi veda et, kapat.
Daha diyeyim ben, haydi. Ben beğenmezlik yapmayayım. Ben bu hastayım. Hasta da değilim de ihtiyarım. Ama kabul edin bu şeylerimizi.
İnşallah diye kusurunuz yani kusura saymayın diye.
Ha.
Ay yavrum seni kusur düşünürler mi?
Ha.
Seni her halinde seviyor onlar.
Haydi. Haydi.
Oldu yavrum, hadi öptüm seni. Sağ olasın. Kuzucuğuma yazı tahtası aldım. Artık evde kendisi yapsın istediğini, yazsın yazsın silsin çocuğum. Tamam mı bebeğim? Memnun oldun mu? Beğendin mi? Tamam. Kızım ne yazdın okuyabilir misin?
Ali, Lale, al. Al, Ali, al. Ela, Lale, al.
Aferin çocuğuma, yaz yaz çizsen. Oynayabilirsin. İstediğin gibi ders.
Öğretmenim size okumak için tahtamda bir şey hazırladım. Güneş, güneş. Eren, Elam, el, elem. Elem, güneş, Ela, Lale, kilo, al.
Alını nereye yazdın bebeğim? Ha, kenarına mı yazdın?
Burada. <laughs> Görünmüyor ama olsun, ben yani okumak için yaptım.
Tamam bir tane. Bunu öğretmenine göndereyim o zaman ben. Aferin kuzuma. Kendi kendine yapmış. Evet.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Eminem okuyor sizce. Değil mi?
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Aferin Emine.
Kaç kere ağladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım.
Yaptım sesini unutamam.
Ne ettimse seni unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Neler var?
Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Zamanla sevgiler bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Bu aşkta hayır yok, Unut dediler, her şeyde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Eminem ağızlarına sağlık. Bunu kim okuyordu?
Müslüm Gürses.
Aa evet biliyorum, tamamdır. Adam mı? Buyur canım, bir tane de onun.
He. Gönül seni unutmayı unuttum. Dönmen için daha yalvarayım mı? İsmin ezberinde tuttum. Söyle söyle daha yalvarayım mı? Hasretinden yanıp kül olayım mı? Aşkından yanam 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 kül olayım mı? Kapında kalam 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 zil olayım mı? Derdinden içem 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 del olayım mı? Ben senden geçem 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 el olayım mı? Bıraktığın yerde bekler dururum. Hasretine yenik düştü gururum. Ben senin yolunda kölen olurum. Söyle söyle daha yalvarayım mı? Hasretinden yanıp kül olayım mı? Aşkından yanam yanam kül olayım mı? Kapında kalam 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 zil olayım mı? Derdinden içem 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 del olayım mı? Ben senden geçem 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 el olayım mı?
Emine ağızlarına sağlık. Veda edebilirsin canım.
Herkesi seviyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ay canımsın.
Ölümsüz olsunlar.
Canım.
Kendilerine iyi baksınlar.
Sağ.
Mutlu olsunlar.
Sağ ol tatlım.
Ölümsüz olsunlar.
Bir şarkı da ben okuyayım gelmişken. Bu arada örüklerimi gerçekten çok sevdim. Arkadaşım sağ olsun. Saçlarımı da ördü, rahatladık.
Evet, ben Güllü'den okuyayım. Ellerim kadehte, gözüm kapıda. Ellerim kadehte, gözüm kapıda, geleceksin diye ödüm kopuyor. Ellerim kadehte, gözüm kapıda, geleceksin diye ödüm kopuyor. Bu perişan yerde beni bu halde, bu perişan yerde beni bu halde göreceksin diye ödüm kopuyor. Göreceksin diye ödüm kopuyor. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Cebimde resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Ben böyle değildim inan eskiden. Ürpermezdim böyle ayak sesinden. Belki gelirsin bana beni yeniden seveceksin diye ödüm kopuyor. Seveceksin diye ödüm kopuyor. Kırdım kadehte pişmanlığım var. Beni yargılıyor her gün anılar. Kırdım kadehte pişmanlığım var. Beni yargılıyor her gün anılar. Korkma durmam burada sabaha kadar. Korkma durmam burada sabaha kadar. Kızacaksın diye ödüm kopuyor. Kızacaksın diye ödüm kopuyor. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Ben böyle değildim inan eskiden.
Ürpermezdim böyle ayak sesinden. Belki gelirsin bana, beni yeniden seveceksin diye ödüm kopuyor. Seveceksin diye ödüm kopuyor. Bu şarkısı da güzeldir Güllü'nün. İnşallah beğendiniz. Bu arada bu videoma ben dünkü videomu da ekledim. Çünkü hepsini atamadığım için ekleme yaptım. Sığmadı çünkü. Bayağı bir yolları çekmişim gelirken mağazalarda derken bayağı bir dolaşmışım. Onun hepsini şimdi toparlayacağım. Annemin de güzel aşk hikayesi. En azından babamı nasıl sevdiğini, neler yaşadığını söyleyeceğim. Orada da göstereceğim videosunu zaten izleyeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hiçbir zaman unutmayın. Desteğiniz için binlerce kez teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Evet. Buralarda böyle oturup müzik de yapıyorlar. Çok güzel oluyor.
Serseri oldum terk yarda zalim. Senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksek benim bu aşkıma.
Evet. Bazen buralar o kadar dolar ki müzikle her yerde oturup bir müzik yaparlar. <clears throat> Evet, depodan aşağı indik. Ayşe'ye yaklaştık şimdi. Yön mağazasında ben çalışmıştım da. Bayağı bir çalışmışlığım vardır. Ama tabii çıkmak zorunda kalmıştım hamileliğimde. Ay hayırlısı yani. Olmadı. Şimdi gideyim bir ödememi de oraya yapayım. Diğer bankalara geçeyim ondan sonra. Evet. Geze geze indik sizlerle. Burası da Defacto. Evet. Yön mağazasına geldim. Çıkayım artık yukarıya. Evet, biraz da kendimi çeke çeke size. Öyle gideyim. Geldim sayılır zaten. Şimdi gerçekten çok soğuk yalnız. Şöyle.
Of, ama tabii dünden yine bir tık iyidir. Kesinlikle iyidir. Ay şurada çocuk parkı var. Ben Elif'imi buradan geçiremiyordum. Hele bu pandemi döneminde. Çocuğum illaki ben orada kaydıraklara bineceğim, salıncağa bineceğim. Şimdi insan tabii korkuyor ister istemez. Sürü herkes geliyor buraya. Çocuğa bir şey olur diye korkuma getiremiyordum. İnşallah aşık durumlardan bir rahatlasak çocuğumu parka doğru gezdireceğim. İnşallah şöyle göstereyim. Park. Çocuklar buralarda top mop, ip hepsini yapıyorlar. En azından bir oyun alanları var. Böyle anlatayım. Evet. Yurt içi kargo. Buradayız şu anda. Az kaldı, geldik. Siz inşallah beğendiniz. Gezdirdim ben sizlere.
Ucuzun da ucuzu ya.
Bugün de gezerek bitsin videomuz, olur mu? Ben sizleri çok seviyorum ben. Canımsınız. Hepiniz o kadar içtensiniz ki. Allah razı olsun her şey için. Desteğiniz için binlerce kez şükürler olsun. Evet. Ben şimdi iyi 13'e de halletmiş olduk. Annemin tokası, benim tokam. Tabii tel toka da aldım saçıma. Alıyorum benim minnoşum. Kuzum benim o tokaları kaybediyor. Oynuyor çocuk işte. Geçen de ben de onun tokasını kırmışım. Artık yapacak bir şey yok. Ben de diyorum annen alır sana çocuğum. İstediğini alırım. Oldu o zaman diyor. Oldu. Kelimeleri biraz yarım söylüyor ya. Ben buna bayılıyorum. Hep hayalim buydu zaten. Ya çocukların şöyle suya dı falan demesine bayılıyordum ben. Ve benim kız da aynısı oldu. Hatta arkadaşımın bir çekik gözlü oğlu vardı. <laughs> Çocuk da onu da çok seviyordum ya. O gözleri hala da çok tatlı, yakışıklı bir delikanlı oldu diyeyim. Çok büyük sayılmaz. 13, 11 var mıdır bilemedim şimdi. Ama 13 yoktur kesinlikle. Çok yakışıklı, çok tezli. Onun da gözleri çekik ve benim kızımın da gözleri çekik oldu. Kızımı severim ben. O farklı oldu. Gözlerini sevsin annesi. Çok duygulu çocuk. Allah'ım herkesin evladını hayırlı eylesin ya Rabbi. Allah uzun ömürler versin, sağlıklı. Hepimizin evlatlarına.
Evet. Şimdi şu aradan geçelim. Dükkana geldik sayılır. Bakalım kalabalık mı çay ocağı? <laughs> Ben gideli 1,5 saat olmuştur tabii. Orada bekle, burada bekle. Oldu. Kesinlikle oldu yani. Evet. Biraz da kendimi görüntüleyerek geleyim dedim. Ay yaklaştığım için şunu çıkarabilirim artık. Ay geldim. Geldim şükürler olsun. Yalnız yüzüm gözüm <laughs> maskenin içine çok kaldığı için alerji var, hemen kızarmışım. Tabii soğuklar da etkiliyor. Geldik. Evet. Böyle göstereyim. Geldik, çok şükür işim bitti. Bitti.